Doları, altını, Bitcoin'i olanlar dikkat! İslam Memiş açıkladı, silkeleme operasyonu başladı. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, piyasalarda dolar hariç her şeyde yaşanan büyük düşüşün ardındaki gerçeği, silkeleme operasyonunu anlattı. Vatandaşları uyardı. Hepinizin dikkatini çekmiştir. Dolar hariç her şey bir anda çakıldı. Sonra kısmen toparlanma belirtileri olsa da bu sadece başlangıç olabilir. Yaşananları analiz eden altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş tüm vatandaşları ve yatırımcıları uyardı. Yaşananların arkasında merkez bankaların olduğunu belirten Memiş, silkeleme operasyonunun başladığını duyurdu. İşte söylediklerinin yatırım tavsiyesinin olmadığının altını çizen İslam Memiş'in yaptığı çok önemli uyarılar. Hiç kimsenin beklemediği bir anda Fed ciddi bir operasyon yaptı. Silkeleme dediğimiz bu operasyonla tüm varlıklarda çöküşe neden olduğunu gözlemliyoruz. Özellikle kripto paralarda, euro-dolar paritesinde, diğer para birimlerinde ve emtia fiyatlarında yaşanan bu hızlı çöküşle birlikte dolar endeksinin yüz dört nokta altmış dört seviyesine kadar hızlı bir yükseliş gösterdiğini gözlemliyoruz. Dolar endeksi yüz beş seviyesine gözünü dikmiş durumda. Yani dolar uluslararası piyasalarda değer kazanmaya devam ediyor. Fed'den gelen şahin tonundaki faiz artırımı açıklamalarında diğer riskli varlıklarda da sert satışlara neden oldu. Küresel borsalarda da sert düşüşler gördük. Peki vatandaş ne yapacak, nasıl korunacak? İslam Memiş detaylarıyla anlattı. Haberimizin devamında lütfen videoyu sonuna kadar izleyiniz. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basarak abone olabilirsiniz. İslam Memiş vatandaşları sakin olmaya davet etti ve çok değerli önerilerde bulundu. Ancak akıllı olan yatırımcı bu günleri daha önceden görebiliyor. Yüksek enflasyon karşısında merkez bankaların piyasaları manipüle etmesi, özellikle resesyon riskiyle küresel piyasaların karşı karşıya bırakması, merkez bankaların faiz artırmaktan başka çaresinin kalmaması da gelecek aylar için çok da yönetilebilir bir dünya ekonomisi olmadığını da bize göstermiş oluyor. Her ne kadar yapılan hamleler farklı yatırım araçlarında hiç beklenmedik bir şekilde bir silkeleme operasyonu yapmasıyla birlikte yatırımcıların da bu süreçte kesinlikle soğukkanlı, panik yapmadan sakin kalması gerektiğini de özellikle belirtmek isterim. Bu silkeleme operasyonun ardından dolar karşısında değer kaybetmiş olan finansal değerlerde tekrar yüzde beş, yüzde altılık yükseliş olduğunu görüyoruz. Aslında her ne kadar çok düşük rakam varsa, o piyasaya giren yatırımcı sayısında da ciddi bir artış olduğunu görüyoruz. Peki bu operasyon daha ne kadar devam edecek?
İslam Memiş silkeleme operasyonunun ne kadar süreceğiyle ilgili de konuştu. Küresel piyasalarda bütün borsalarda yaşanan hızlı satışla birlikte bizim borsamızda da tekrar hızlı satışlar olduğunu hep beraber gördük. Borsa İstanbul iki bin dört yüz yirmi puan seviyesinde. Yüz endeksi, yurt dışına göre kıyasla pozitif yönde ayrıştığını görmüştük. Dolar karşısında Borsa İstanbul yüz endeksi ucuz kaldı. Yükseliş devam eder mi? Ben risk görüyorum, iki bin beş yüz puan seviyesinin üzerindeki ataklara çok dikkat etmek gerekiyor. iki bin iki yüz elli puan seviyesi ise güçlü destek olarak takip edeceğim ancak yurt dışı borsalara baktığımızda önümüzdeki haftalarda bu satış dalgasının tekrarlanması olasılığı çok yüksek. Emtialar ve paritelerde satış bitti diye bir şey yok. Silkeleme operasyonu sürüyor, sadece tepki alımı görüyoruz ama operasyonun ne kadar süreceğiyle ilgili belirsizlik devam ediyor. İslam Memiş uyarılarını şöyle tamamladı. Varlıklarınız elinizden alınabilir. Doların karşısındaki yatırım araçları resmen ezme politikası sürüyor. Resmen insanların yatırımlarını çalıyorlar. Çok büyük bir operasyonun içindeyiz bu hafta. Varlıklarınıza sahip çıkın. Bu geçici tuzaklara karşı duruşunuzu bozmayın. Yapabilecek hiçbir şey yok, küresel finans sistemi çöktü. Çöktüğü için de insanların varlıklarını ellerinden alıyorlar. Lütfen varlıklarınıza sahip çıkın. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş dolar ve altın yatırımcısını uyardı. Rekor kıracak tarihi açıkladı. Medyatava T V gündem programında Ceylin Çağatay'ın sorularını yanıtlayan altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş önemli değerlendirmelerde bulundu. Döviz ve altının gidişatı için tahminlerini paylaşırken yatırımcıların dikkat etmesi gereken konularında altını çizdi ve önemli tarihleri vurguladı. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş Medyatava T V gündem programına konuk oldu ve Ceylin Çağatay'ın sorularını yanıtladı. Uzun süre sonra doların on beş i geçerek yükselmesini ve bunun etkilerini değerlendiren İslam Memiş yatırımcılara önemli uyarılarda bulundu. Genellikle böyle durumlarda korku, panik alımlarının görüldüğünü belirtti ancak doların karşısında değer kaybeden euro ve sterlini hatırlatarak yatırımcıları uyardı. Dönemin koşullarını göz önüne alarak varlıklarınıza sahip çıkın, uzun vadeli yatırımlar düşünün mesajını verdi. Parite ile işlem yapmanın önemini vurgulayan İslam Memiş hem dolar hem de altının gidişatıyla ilgili tahminlerini paylaştı ve önemli tarihlere dikkat çekti. İşte o açıklama.
Dolar bir süredir baskılanarak on beş i geçmiyordu. İslam Memiş uzun süre sonra doların on beş i aşması konusundaki yorumlarını, önümüzdeki aylarda F E D politikalarını göz önüne alırsak yaz aylarında doların yeni rekorlar, ataklar yakalayarak yukarı yönlü ivme kazanacağını düşünüyorum. Yine kısa vade için bir kar satışı ya da aşağı yönlü bir düzeltme hareketi gelirse, yine dövizle ticaret yapan ya da dövize ihtiyacı olan yatırımcılar için bir fırsat olacağını düşünüyorum, ifadelerini kullandı. Gayrimenkul almayı düşünenler için de önemli uyarılar yapan İslam Memiş en doğru zamanın şimdi olduğunu, ertelemenin doğru bir hamle olmadığını hatırlattı. Konuyla ilgili, ev artık alınamayacak hale gelecek. Bugün Türkiye'nin konuştuğu tek bir konu var. Emlak konusundaki fahiş fiyatlar. Peki emlak fiyatlarındaki bu yükselişler bitecek mi? Hükümet buna tedbir alabilecek mi? Rant ekonomisi kesilecek mi? Ben buna asla inanmıyorum. Kararlarınızla yaşayacaksınız, ister önlem alın ister almayın sözlerini kullandı. İnsanlar bilerek fakirleştiriliyor. Enflasyon ve giderek ağırlaşan hayat şartlarına da değinen İslam Memiş konuyu özetlerken şu ifadelere yer verdi. Küresel, finansal piyasalarda yüksek bir enflasyona karşı dünyada insanın fakirleştiği bir düzendeki kontrollü bir şekilde enflasyon patlak verdi. Dünyadaki insanlar aslında bilerek ve isteyerek fakirleştiriliyor, burada bir sürpriz yok. Finansal okur yazarlığı olan herkes şunu bilir, ne kadar para basarsanız enflasyon o kadar yüksek olur. Para ne kadar değersiz olursa malın değeri o kadar artar. Emtia fiyatlarının baskılanmasının sebebi enflasyonu insanlara hissettirmemek, algıyı farklı tarafa çekmek. Altının gidişatı ne olacak? Altın ve doların gidişatı herkes tarafından merak ediliyor. Piyasa hayli karışık olunca insanlar da yatırım konusunda iyice düşünmek istiyor. Dövizin gidişatını değerlendiren İslam Memiş yaz aylarını işaret ediyor ve doların önümüzdeki üç ay boyunca rekor kırabileceğini, ivme kazanacağını dile getiriyor. Altın için ise Nisan ayının final ayı olduğunun altını çiziyor. Daha önce de belirttiğim gibi Nisan ayından sonra altında düşüş beklemiyorum, diyerek konuyu özetliyor. Gram altının Temmuz ayında bin Türk lirası olacağını da açıklamalarını ekliyor. Videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyoruz. Eğer beğenirseniz videomuzu beğenebilirsiniz.